Yaklaşık 1,5 yıldır milletvekilisin, TBMM üyesisin. Yakın arkadaşlarımızdan faydalanarak şunu sorayım. O 1,5'luk süreci bir özetler misin? Yani etkinliği nedir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin veya yasama organının etkinliğini beklediğin gibi mi buldun? Beklediğin üstünde miydi, altında mıydı?
Meclisin birkaç tane vazifesi var aslında. Bir tanesi tabii yasama, kanunların geçmesi. Oradaki etkinlik görece düşük. Çünkü doğal olarak çoğunluk partiler istedikleri kanunu geçirebiliyorlar. Fakat bunu yaparken siz belli konulardaki hem görüşlerinizi ifade edebiliyorsunuz hem bazı konulardaki belli şeylerin, maddelerin tadil edilmesini sağlayabiliyorsunuz. Yani orada bir kısmi katkınız var ama esas olarak çoğunluk sahibi partiler meclisi yönetiyorlar. İkincisi ses çıkarma. Vatandaşın oradaki temsili ki bence burada daha fazla bir şey yapılabiliyor. Çünkü aslında tabii vatandaş medyayla, sosyal medyayla, sivil toplumla kendisini ifade edebiliyor. Ama aynı zamanda temsilcileri vasıtasıyla da kendisini ifade edebiliyor. Onu mümkün olduğu kadar fazla kullanmak lazım. Bence onu nispeten değerlendirmek önemli bir nokta. Geçenlerde bir kanun teklifi verdim. Twitter'da bir arkadaşın önerisi çerçevesinde.
Evet, gördüm ben.
Soru önergeleri aynı şekilde, basın toplantıları aynı şekilde. Vatandaş da bunu dillendiriyor, sivil toplum da dillendiriyor. Ama bir temsilcinin orada bir siyasi kimlikle bunu dillendirmesi ve bir kanunu ittiriyor olmasının önemi var. İkincisi bu. Üçüncüsü ihtisas komisyonları. Yani aslında dışarıdan bakınca meclis dediğimiz şeyde biz genel kurul görüyoruz genellikle. Genel kurulda da işte milletvekilleri gidiyor, gitmiyor, konuşmalar uzuyor, uzamıyor gibi haklı eleştiriler de var. Ama meclisin esas fonksiyon gördüğü alanlardan bir tanesi de komisyonlar. Komisyonlarda da ben Plan Bütçe Komisyonu'nu yakından takip ettim. Orada da iki tane bütçe, bir tane 5 yıllık kalkınma planı yaptık. Benim açımdan esas katma değerli yerlerden bir tanesi de o oldu. Yani özetleyecek olursak kanun yapma meselesi daha fazla çoğunluk partilerinin ittirdiği bir alan. Temsil dile getirme, vatandaşın temsil edildiğini hissetme meselesine katkı vermeye gayret ettim. Bir de komisyonlarda bilhassa kalkınma planı gibi, bütçe gibi konularda bir şeyler yapmak icap ediyor. Orada da hem vatandaşın temeli için hem kendi seçim bölgemiz için işte belli işte Dursunbey'in yolunun yapılması, Bandırma'nın hastanesine ödenek çıkması, zeytinyağı ihracatçılarının kotalarının düzeltilmesi gibi alanlarda onları dile getirdik. Genel olarak 1,5 sene böyle geçti.